Bişr ibn Haris radıyallahu anh. Bişr ibn Haris kim? Bişr-i Hafi diye meşhur. Bu Bişr-i Hafi radıyallahu anh Evliyaullah'ın reislerinden. Bunlar acayip adamlar. Yani geçen anlattım onu işte Maruf-u Kerhî Hazretleri'ni ziyarete geleyim demiş. Anlattım herhalde. Bir sohbette geçti ben. Haftada 3-5 sohbet yapınca şimdi bu sefer de şey diyorum. Yani Maruful Kerhî Hazretlerine diyor ki Maruful Kerhî evliyanın reisi haber gönderiyor. Ben Allah için onu çok seviyorum. Allah için kardeş olmak için bir ziyaret edebilir miyim? Bişr-i Hafi evliyanın reisi, Maruful Kerhî evliyanın reisi. İkisi de Bağdat'ta. Maruful Kerhî Hazretleri cevap veriyor. Diyor ki ya diyor şimdi diyor Allah için kardeş oluruz, gelsin görüşelim, tanışalım ama ondan sonra bana büyük mesuliyet binecek diyor. Niye diyor? Allah için kardeş olduğun zaman canını, malını, her şeyini ona feda etmek lazım diyor. Allah için kardeş olduğun zaman her işte onu tercih etmen lazım diyor. Çok haklar oluyor diyor. Vaktim de yetişmiyor, ben diyor, <laughs> devamlı ibadet yapıyorum diyor. Onun için diyor, nasıl yapsak ya diyor. Yani evliya, evliya ile görüşmeye vakit bulamıyor. Biz eşkıyalarla seyrediyoruz ya.